Bugün TRIZ eğitiminde konuştuğumuz konulardan bir tanesi 76 standart çözümdü. Kısaca anlatmak gerekirse hatırlıyorsunuz bir fonksiyon analizi yapmıştık. Öncekinde işte fonksiyonlar çelişki durumunda ne yapılır? İşte teknik çelişkiler matrisi kullanırız diye konuşmuştuk. Fiziksel çelişkimiz varsa sürecimizde fiziksel çelişki matrisini kullanırız diye bahsetmiştik. Bazı durumlarda fonksiyonlar çelişki göstermiyor. Neler olabilir? Bazı durumlarda fonksiyonlar yeterli çalışmıyor olabilir. Mesela otomobilin motoruyla alakalı bir verimsizlik olabilir. Yeterince iyi çalışmayan, istediğimiz performansı göstermeyen tüm süreçler, tüm fonksiyonlar burada bizim için bir problem olabilir. Ya da zarar veren, örneğin otomobil çalıştığında çevreye şey atıyorsunuz, karbon atıyorsunuz, karbon monoksit atıyorsunuz ya da bir gürültü oluşturuyorsunuz. Bunlar da zarar veren etkiler. Bu tarz etkiler olduğunda ya da ölçme konusunda bir ihtiyaç duyduğunuzda herhangi bir parametreyi ölçmek istiyoruz, herhangi bir veriyi ölçmek istiyoruz ya da herhangi bir şeyi tanımlamak istiyoruz. Burada kullandığımız bir araç 76 standart çözüm. 3 kategorik çözüm var. Bir tanesi H çözümü. H harmful, yani zararlının baş harfi İngilizcesini gibi düşünebilirsiniz. H ile alakalı çözüm önerileri bizde özellikle zararlı fonksiyonlar varsa, az önce bahsettiğim gibi çevreye bir emisyon atıyorsunuz, suyu kirletiyorsunuz, havayı kirletiyorsunuz, gürültü yaratıyorsunuz, kaza riski oluşturuyorsunuz, insanlara zarar veriyorsunuz gibi durumlarda bunlar zararlı fonksiyonlar. Bu zararlı fonksiyonları ortadan kaldırmak için kullandığımız çözümlere H kategorisi çözümleri diyoruz. I kategorisi var. Improvement İngilizce kelimesinin baş harfinden oluşuyor. Bu da yeterince verimli çalışmayan fonksiyonlarda ya da süreçlerde o verimsizliği ortadan kaldırarak daha verimli hale getirmemizi sağlayan yaklaşımlardan oluşuyor. M dediğimiz ise measurement, yani İngilizce'de ölçümün İngilizcesinin baş harfinde aklınıza kalsın. Ölçme konusunda problem yaşıyorsanız, ölçeceğiniz parametreyi ölçecek bir ölçüm cihazının olmadığı durumlarda ya da ölçmenin belirli çevresel koşullarda, örneğin çok sıcak, çok soğuk, yanına yaklaşamıyorsunuz, çok uzak gibi durumlarda gene ölçüm yapmak istediğiniz ya da bir şekilde tanımlamak istediğiniz bir ürün, hizmet, çözüm neyse burada kullandığımız yaklaşımlara da M yaklaşımları adını veriyoruz. 76 standart çözüm işte bu tarz problematik durumlarda çözüm için ideal sonuçlar bize veriyor.